Hazreti Zeynep binti Resulullah radıyallahu anhâ. Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem dört kızından birincisi. Biset-i Nebevi yani Resulullah Efendimiz'e peygamber olduğunun bildirilmesinden 10 sene önce Mekke Mükerreme'de doğdu. Hicretin 8. yılında 31 yaşında Medine-i Münevvere'de vefat etti. Hazreti Zeynep radıyallahu anhâ Resulullah Efendimizin sevgi ve şefkatinde büyüdü. Nübüvvetten önce annesi Hazreti Hadice'nin yeğeni Ebul As bin Rebi ile evlendi. Resulullah Efendimiz'e peygamber olduğu bildirildiğinde iman etti. Kocası Ebul As iman etmediğinden Kureyş'ten bazı kimseler Ebul As'ı zorlayıp Hazreti Zeynep'i boşamasını istediler. Zeynep'i boşadığı takdirde Kureyş'ten istediği kızı verebileceklerini söylediler. Ebul As buna yanaşmadı. Hazreti Zeynep ile aralarındaki samimi ve asilane aile münasebetleri devam etti. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebul As'ı övüp onun akrabalığından iyilik geleceğini bildirdiler. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye hicret edince Hazreti Zeynep radıyallahu anh'a kocasının ailesi yanında kaldı. Bir müddet sonra Ebul As müşriklerle birlikte Bedir Savaşı'na katılmak mecburiyetinde kaldı. Bedir gazasında esir düştü. Diğer esirlerle birlikte Peygamber Efendimizin huzuruna getirildi. Mekke halkından herkes kendi esirini kurtarmak için fidye gönderdiler. Hazreti Zeynep de kayınbiraderiyle çeyizi arasında annesi Hazreti Hadice'den kalma gerdanlığı gönderdi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerdanlığı görünce Hazreti Hadice'nin hatırası tazelendi. Sonra Ebul As'ın Hazreti Zeynep'i Medine-i Münevvere'ye göndermesi şartıyla serbest bırakılmasına karar verildi. Gerdanlığı da kendisine geri gönderdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Zeynep'i getirmek için de Zeyd bin Harise'yi vazifelendirdiler. Hazreti Zeyd radıyallahu anh Hazreti Zeynep'i Medine-i Münevvere'ye getirdi. Ebul As Hazreti Zeynep'e çok bağlı olduğundan ayrılığı sebebiyle sarsılıp üzüntülü günler geçirdi.
Hicretin 6. yılı Cemaziyelevvel ayında Ebu'l As bir kafileyle Şam'a mal götürdü. Dönüşte bu haber Resulullah Efendimiz'e ulaştı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd bin Harise'yi 170 süvari ile onun üzerine yolladı. Müslümanlar Ays mevkiinde onları yakalayıp mallarını ele geçirdiler. Fakat Ebu'l As'a dokunmadılar. Ebu'l As bu durumda Medine-i Münevvere'ye geldi. Daha sonra mallarının Resulullah tarafından kendisine verilmesiyle Mekke'nin yolunu tuttu. Mekke'ye varınca mal ve alacakları hesap edip borçlarını ödedi. Her işini düzene koydu. Sonra Kureyş'in ileri gelenlerini toplayıp, "Ey Kureyş! Artık beni dinleyin. Ben şu andan itibaren İslamiyet'i kabul ediyorum" dedi ve kelime-i şehadeti okudu. Sonra, "Yemin ederim ki ben Muhammed Aleyhisselam'ın huzurunda çoktan Müslüman olduğumu açıklamak istiyordum. Fakat bende mallarınız olduğu için mallarımızın üzerine oturmak istiyor dedirtmemek için geciktim. Allahü Teala beni bu ağır yükün altından kurtarıp yüzü kara çıkarmadığı için şimdi Müslüman oluyorum" dedi. Hicretin 7. senesi Muharrem ayı başlarında Müslüman olan Ebu'l As, Mekke-i Mükerreme'den hicretle Medine-i Münevvere'ye geldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun Hazreti Zeynep ile olan eski nikahının devamına hükmedip yeni nikah kıymadılar. O sırada Beraat suresi nazil olmamıştı. Müslüman kadınlar kendi müşrik kocalarından ayrılmadı. Kocaları Müslüman olunca nikahları devam etti. Hazreti Zeynep ile Ebu'l As'ın biri oğlan, diğeri kız, Ali ve Ümame isminde iki çocukları vardı. Çocuklar Resulullah Efendimizin himaye ve terbiyelerinde büyüdüler. Ali, Mekke-i Mükerreme'nin fethinde Resulullah Efendimizin bindikleri devedeydi. Henüz reşit olmadan babasından önce vefat etti. İbni Asakir ise onun Yermük Harbi'nde şehit olduğunu haber vermektedir. Hazreti Zeynep'in kızı Ümame, Hazreti Fatıma'nın vefatından sonra Hazreti Ali ile evlendi. Radıyallahu anhüm. Hazreti Zeynep radıyallahu anha, Ebu'l As'ın Müslüman olmasından 1,5 sene sonra vefat etti. Resulullah Efendimizin mübarek zevcelerinden Hazreti Ümmü Seleme validemiz tarafından gasledildi. Hazreti Ümmü Eymen ve Hazreti Sevde de su döktüler. Radıyallahu anhünne.
Gasilden sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek peştemallerini verip bunu da kefenin altından sarınız buyurdular. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazını kıldırıp bizzat mübarek elleriyle kabre koydular. Mübarek çehreleri üzüntülü ve kederliydi. Allahü Teala'ya dua edip kabir azabından kurtulmasını niyaz ettiler. Hazreti Zeynep'in vefatından birkaç gün sonra da Ebu'l As radıyallahu anh vefat etti.